Hepinize merhaba, ben Defne. Kanalıma hoş geldiniz. Geçen videoda söz verdiğim kitap videosunu bugün sonunda çekiyorum. Bu videom kitaplarla alakalı kapsamlı bir video olacak. Mart ayında okuduğum kitaplar, Nisan ayında okuyacak olduğum kitaplar ve şu anda hala okumaya devam ettiğim kitaplar olarak böyle kapsamlı büyük video çekmeye karar verdim. Kitapları çok seviyorum. Kitabın içinde yaşamayı, kitabı okumayı, kendimi bir karakter gibi görmeyi her zaman çok sevdim. Geçen sene de kitapların değerini bilmeyi isterdim açıkçası. Boş zamanlarımda kaçış yolu olarak daha çok dizi ve film izlemeyi seçtim. Kitaplarım bana öyle baktılar. <laughs> Keşke kitap okusaydım diyorum geçen sene. Çok fazla kitap okuyamadım. Bunun acısını da bu sene çıkarmaya karar verdim. Bu sene dediğimde akademik olarak diyorum. Çünkü Eylül'den itibaren kitap okuma perileri var üzerinde, gitmiyorlar. Umarım da hiç gitmezler. Bir de sınava hazırlandığım için, şu an YKS'ye hazırlandığım için de kitap okumak çok kolay olmuyor açıkçası. Kitap mı okuyayım bugün, ders mi çalışayım ikileminden kurtulmak istiyorum bir yandan. Mart ayında okuduğum kitap sayısı maalesef çok fazla değil. Öncelikle şunu söyleyeyim. Mart ayında okuduğum bir kitap şu an elimde değil. Arkadaşıma ödünç verdim. Bu yüzden onu fotoğraf olarak göstereceğim. Ama mutlaka yorumunu yapacağım. Zaten Instagram'dan beni takip ediyorsanız o kitabın yorumunu mutlaka görmüşsünüzdür. Instagram'ı da aşağıya bırakacağım. Oradan hesabıma göz atabilirsiniz. İlk yorumlayacağım kitabım Ben Kirke. Bu kitabı da kitaplığımdaki birçok kitap gibi TikTok'ta gördüm. Adını daha önce duymamıştım. Sadece TikTok'ta gördüğüm bir kitaptı. Arkadaşlarım söz ediyordu sadece ama hani çok araştırdığım bir kitap değildi. TikTok'ta da görünce ve herkes bu kadar çok övünce bu kitabı almaya karar verdim. Hatta Ben Kirke kitabının yanında yine aynı yazarın İlyada Destanı'nı yorumlamış şekliyle okuduğumuz Akhilleus'un Şarkısı kitabını almıştım. Bunu da merak ediyorum hala. Bu TikTok'a güvenerek aldım. Şimdi güvenerek aldım deyince biraz kötü bir yorum gelecekmiş gibi oluyor. Aslında bu kitap hakkında fikirlerim nötr. Çünkü ben bu kitabı anlayamadığımı düşünüyorum. Bu kitapta neyi okuduk? Önce biraz konusundan bahsedeyim. Kirke mitolojide geçen bir karakterimiz. Kitabımızdaki her şey Kirke adlı bu mitolojik varlığın babası tarafından bir adaya sürülmesiyle başlıyor. Kirke'nin yalnızlığını, Kirke'nin yaşamı boyunca gördüğü şeyleri ve ailesi tarafından ona nasıl davranıldığını öğreniyoruz. Ve Kirke her ne kadar boş yaşamış gibi görünse de aslında çok güçlü bir cadı. Yazarımız bu kitapta Odysseia destanını yorumlamış ve bize kitap haline getirmiş. Mitolojik bir destanı yorumlamak, çünkü bir sürü yaratık, bir sürü tanrı, bir sürü tanrıça var mitolojide bildiğiniz üzere. Çok kolay değil. Bu yüzden yazarı Tebrik ediyorum. <laughs> Kitap hakkında neden nötr düşünüyorum onu da söyleyeyim. Ben bu kitabı tek bir oturuşta okumadım. Yani okuduğum süreçler arasında uzun zaman dilimleri vardı. Bu yüzden kitabı tekrar elime aldığımda en sondaki karakterler sayfasına bir kere daha bakmam gerekti. Bu yüzden bu kitabı okumak benim için zorlaşmaya başladı ve uzadıkça uzadı gözümde, büyüdükçe büyüdü. Ve çok fazla yavaş ilerleyen bir kitap. Kitabı son sayfalarda anlamaya başlıyorsunuz bence. Yani aslında bu kitabı anlamaya başlamak da değil de kitabı okurken bir şeyler anlıyoruz ama sonra ne olacak? Olay nerede? Olay oluyor mu? Olacak mı? Bunların cevabını alamadım ben bir türlü. Kitap çok yavaş ilerliyor. Yani bu kitabı almayı düşünüyorsanız alın ve bir oturuşta okuyun. Bu kitaba bir şans daha versem beğenebilirim. Ve ileriki zamanlarda bir daha okumayı düşünüyorum. Kitabı puanım 5 üzerinden 3 oluyor. En heyecanlandığım kitap yorumu da bu kitap için. Yine TikTok'ta gördüm. Aldıktan bir hafta sonra bir günde okudum, bitirdim. Bu kitapla ilgili çok şey konuşabilirim yani. Konuşacak çok şeyim var ama spoiler vermeden konuşmaya çalışacağım. Kitap ciltli bu şekilde. Ciltsizi var mı bilmiyorum, görmedim ama böyle daha güzel <laughs> bence. Ben ciltli kitapları çok seviyorum. Hemen bu kitabın konusundan bahsedeyim. Kitabımız Amerikalı beyaz bir ailenin sahip olduğu özel bir adaya odaklanıyor. Her yaz bu özel adaya gidiyorlar ve orada yazı geçiriyorlar, eğlenip tekrar kendi evlerine geri dönüyorlar. Peki bu adada kimler yaşıyor? Öncelikle adanın fotoğrafını göstermek istiyorum. Bu şekilde ada böyle. 4 tane farklı ev var ve her evde büyük evde yaşayan babanın kızları yaşıyor. Karakterlerden bahsederken daha rahat anlamanız için size bu aile ağacını da göstermek istiyorum. En küçük kız kardeş olan Cadence Sinclair'in ağzından anlatılan bir kitap. Biz bu kitabı okurken Cadence'ın dilinden okuyoruz kitabı.
Merhaba, videoyu bölüyorum ama edit yaparken şunu fark ettim. Küçük bir yanlış yapmışım anlatırken kitabı. Cadence, yani kitabımızın anlatıcısı, adanın sahibi babanın kızlarından biri değil. Adanın sahibi babanın torunlarından biri. Yani en küçük kız kardeşin kızı Cadence. Şurada gözüküyor zaten. Penny'nin kızı Cadence. Yanlış anlaşılma olmasın. Penny'nin babası da Harris. Yani adanın sahibi.
Cadence'ın bir sürü kuzeni var. İşte ikiz kuzenleri var. Diğer kuzenlerinin kardeşleri var. Diğer iki öz kuzeni ve üvey kuzeniyle birlikte Yalancılar adlı bir grup oluşturuyorlar. Get yani üvey kuzeni, Johnny ve Mirren da öz kuzenleri. Bu kitap bir gizem kitabı. Galiba bunu gizem kategorisine alabiliriz. Bu kitabı okurken gerçekten kitabı çok net bir şekilde gözünüzün önünde hayal edebiliyorsunuz. Adanın nasıl olduğunu, herkesin nasıl göründüğünü, karakterleri çok net bir şekilde görebiliyorsunuz ve onlara çok çabuk bağlanıyorsunuz. Bu yüzden bu kitabı okumak Çok rahattı, çok akıcıydı. Zaten bir günde bir oturuşta bitirdiğim bir kitap oldu. Kitabın sonunda çok büyük bir twist var. Yapılan bir ters köşe var. Kitabın son bölümünü okurken zaten çok ağladım. Ben böyle her şeye ağlayan bir tipim. Diziye ağlarım, şarkıya ağlarım, filme ağlarım, kitaba da ağlıyorum. Ağlamamın en büyük sebebi de kahramanlara çok fazla bağlanmış olmam. Kahramanların ilişkilerine çok fazla bağlanmış olmam. Böyle büyük bir ailenin nasıl bir olayla hemen bozulabildiğini gözler önünde görmek beni yıprattı. Ve kardeşler, anne, baba arasında bir rekabet var. Bu rekabette miras rekabeti. Bu yüzden kitabı okurken sinirleniyorsunuz, seviniyorsunuz, bir sürü duygu patlaması yaşıyorsunuz. Kitap genel olarak böyleydi. Dediğim gibi çok akıcı bir kitaptı. Çok rahat bir şekilde bir günde bitirebilirsiniz. Kaç sayfa olduğunu söyleyeyim size hatta. 241 sayfa. Sadece TikTok'ta ismini gördüm. Sonra alışveriş sepetine ekledim ve kitabı aldım. Kitapla ilgili çok büyük bir araştırma yapmadım yani kitabı okumadan önce. Bu yüzden bana biraz sürpriz oldu sonu. Kitabı okumaya başladıktan, ortalarına geldikten sonra sonunda büyük bir olay olacağını tahmin ettim. Aileyi dağıtabilecek ya da büyük, derin etkileyebilecek bir sonu olacağını düşündüm. Ama böyle trajik bir sonla karşılaşacağımızı hiç düşünmemiştim. 5. bölüme başladıktan sonra zaten gözyaşlarım istemsizce akmaya başladı. 5. bölümde her şey çünkü darmaduman oluyor. Hatta Spotify'da bir playlist yaptım kitap adına. Yani o kadar etkisinden çıkamadım yani. Bir de TikTok'ta bu kitapla alakalı çok fazla kötü yorum var. Öncelikle ondan da bahsedeyim biraz. Kitabın neden kötü yorum aldığını başta anlamadım ama sonra tekrar kitapla ilgili bazı yorumlar okuduktan sonra anladım. TikTok'ta kötü yorum yapanların çoğu kitabı sonunu daha önceden tahmin etmişler. Şimdi ben bir sürü dizi, bir sürü film izledim ve birçok dizi izlerken de sonunu tahmin edebiliyorum artık. Çünkü dizi film kurgusunu tamamen aklımda yer ettim yani. Biliyorum dizilerle, filmlerle ilgili olabilecek çoğu şeyi biliyorum. Kitap okumada o kadar fazla ilerleyemedim kurgu tahmin etmede ama ben bu kitabı okurken anlamadım kitabın sonunun ne olabileceğini. Birçok kişi de kitabın sonunu önceden tahmin ettiği için ve kitabı okumanın bir anlamı kalmadığını düşündükleri için kitabı beğenmediklerini söylemişler. Bilmiyorum, kitabı beğenmemek için, kitaptan nefret etmek için fazla güçlü bir faktör mü bilmiyorum. Bence kurgu güzel yapılmıştı ve ben kitabı anlamadım. <laughs> Benimle ilgili bir sıkıntım var yoksa gerçekten kitap güzel mi? Bilmiyorum ama kitaba 5 üzerinden 5 veriyorum.
Kesinlikle okumaya değen bir kitap olduğunu düşünüyorum. Geriye son bir tane kitap kaldı ama dediğim gibi bu kitabı arkadaşıma ödünç verdiğim için şu an kitap elimde yok ama buraya fotoğrafını koyacağım. Bu kitap bir vampir hikayesi anlatıyor. Drakula'dan önce çıkan bir kitap olduğu için bu kitabın Drakula'nın anası olduğu düşünülüyor. Drakula gibi kitaplarda ve diğer vampir kitaplarında baş kahramanımız genellikle erkek oluyor. Ama bu kitapta bir istisna, baş vampirimiz bir kadın. Kitap bu kadın vampirin kurbanlarının birinin ağzından anlatılıyor. Ve bu kadın vampir kurbanlarını yine kadınlardan seçiyor. Çünkü kendi cinsel arzusu bu yönde. Ve bence çok güzel bir kitap. Zaten 100 sayfa falandı ya da 109 sayfa, 110 sayfa falandı ve bir günde bitti. Çok rahat biten bir kitap. İncecik zaten şu kadar falan. Bu yüzden rahatça bitirebileceğiniz bir kitap olacak. Dili de akıcıydı. Kitap bize gotikliği çok güzel bir şekilde anlatmış bence. Çok rahat bir şekilde gözümde canlandırabildim. Kitapta çok güzel bir betimleyiş vardı. Bu yüzden bu yönünü çok sevdim. Ama ben bu kitabın romantik yönünün biraz daha fazla olmasını bekliyordum. Bu yüzden bir puancık kırarak kitaba 5 üzerinden 4 veriyorum. Şimdi de şu anda okuyor olduğum kitabı göstereceğim. Kitabı diyorum çünkü başka kitaba başlayamadım bu videoyu çekeceğim diye. Nisan kitaplarını göstereceğim. Daisy Jones ve The Six kitabını okuyorum. Bu kitabı normalde bu videoyu çekmeden önce bitirecektim. Sonra bu kitabın da bu videoda yorumunu yapacaktım. Bunu çok yapmak istedim ama videoyu da bekletmek istemedim. Çünkü Nisan geldi. 2 gün sonra Nisan'a gireceğiz. Dün bitirecektim normalde. Ortalarındayım daha ama bu da artık sonraya kaldı. Instagram üzerinden yorumunu yaparım artık. Bitmedi ama kitap hakkında konuşabileceğim yüzlerce şey var. Bu yüzden çok seviyorum bu kitabı. Aynı yazarın Evelyn Hugo'nun Yedi Kocası isimli bu kitabı da var. Bunu her yerde görmüşsünüz diye düşünüyorum. İkisinin yazarı da aynı. Şunu söyleyebilirim ki Taylor Jenkins Reid, yani iki kitabın muhteşem yazarı, ünlülerin dünyasını çok net bir şekilde, çok güzel bir şekilde bize aktarabiliyor. Bunu ilk alma sebebim şuydu. Suki Waterhouse'u biliyorsunuzdur belki. Robert Pattinson'ın sevgilisi. Aynı anda model, oyuncu ve şarkıcı. Kadında her şey var. Ben onun şarkılarını çok seviyorum ve en sevdiğim şarkıcılardan bir tanesi. Daisy Jones ve The Six'in de mini bir dizisi yapılacak. Dizide de Suki Waterhouse oynayacak. Karen rolüyle. Ve ben bunu duydum. Direkt kitabı araştırdım. TikTok'ta görmüştüm zaten. Listemdeydi. Bunu gördüm. Birkaç ay sonra aldım. Birkaç ay sonra diyorum çünkü o zaman yine okuyacak bir sürü kitabım vardı falan. Bir kitap uyarlaması yapılacak dizi veya filmde kitabın önceden okunması bence önemli. Çünkü kitabı okuduktan sonra diziyi anladığınızda çok güzel bir şekilde gözünüzde canlandırdığınız şeyleri görebiliyorsunuz. Aynı zamanda gözünüzde canlandırdığınız gibi olmadığınızı gördüğünüzde de Üzülebiliyorsunuz. İki farklı durum ortaya çıkıyor ama dediğim gibi Squatter House'u duyunca dedim ben bunu alıp okuyayım yani. Bu kadar bahsettim bu kitaptan ama kitabın konusundan bahsetmedim. Bu kitap Daisy Jones ve The Six adlı grubu anlatıyor anlaşıldığı gibi zaten. The Six önceden olan bir müzik grubuydu. 60'ların sonu ve 70'lerde geçen bir rock grubunu anlatıyor. Sonradan bu rock grubuna Daisy Jones adlı kızımız dahil oluyor. Ve biz de onların yaşadıklarını bu kitapta okuyoruz. Kitabın yazarı Taylor Fleetwood Mac'ten esinlenerek yazmış bu kitabı. Ve ben de Fleetwood Mac'i çok seviyorum. American Horror Story'yi izlediniz mi bilmiyorum. Benim en sevdiğim dizilerden bir tanesi. 3. sezonunda Stevie Nicks yani Fleetwood Mac'in solisti oynuyordu ve şarkıları çalıyordu sürekli olarak. Sevdiğim bir grup haline geldi Fleetwood Mac'te. Sonra Suki'yi duyduktan sonra da Fleetwood Mac'ten esinlendiğini duyunca dedim yani bu kitabı okuyacağım artık. Bitirmememe rağmen, kitabın ortasında olmama rağmen kitap 5'te 5'lik bir kitap. Mart'taki kitapları anlattım. Şu anda okuduğum kitabı anlattım. Bir de Nisan'da neler okuyacağım onları göstereyim. Okuyacak bayağı bir kitap var. Nisan ayında bunların hepsini okuyabileceğimi düşünmüyorum açıkçası. Çünkü zor. Yani Nisan ayı sınavın çok çok yaklaşmış olduğu bir ay olacak. Bunların birkaçını Mayıs'a iteleyebilir miyim onu bile bilmiyorum. Planımın nasıl olacağını da bilmiyorum. Bu kitabı merak etmemin sebebi Virgin Suicides filmi. Bu kitaptan uyarlanmış bir film. O filmi de çok seviyorum gerçekten. Ve maalesef kitabı okuduktan sonra filmi izleyemedim. Çünkü geçen senelerde izlemiştim filmi. Çok güzel bir film olduğu için kitabını da okumak istedim. Sonraki kitabımız Gece Yarısı Kütüphanesi. Bu arada Goodreads hesabınız var mı bilmiyorum ama benim var. Eğer takip etmek isterseniz yine Goodreads hesabımı da aşağı koyarım. Oradan okuduğunuz kitapları işaretleyebiliyorsunuz. Kitaplar hakkında yorum yapabiliyorsunuz. Kitaplar hakkında yapılan yorumları okuyabilirsiniz. Yılın kitabını seçiyor. Ya da Goodreads'te popüler olan kitabı sizin ana sayfanıza koyuyor. Kitaplarla alakalı bayağı güzel bir uygulama olduğunu düşünüyorum. Ben de oradan 2022 kitap okuma challenge'ına katıldım. 50 kitap girdim. Bakalım 50 kitabı tamamlayabileceğim mi bu sene? Umarım tamamlarım. <laughs> Bundan bahsediyorduk. Gece Yarısı Kütüphanesi'ni okuyacağım. Bu bir bilim kurgu kitabı. Ben bu kitabı böyle öylesine bir kitap olarak almıştım. Yani bilim kurgu olduğunu bilmiyordum. Ama tam bir oturuşta okumalık bir kitaba benziyor. 267 sayfa. Çok rahat bir günde bitebilecek bir kitap bence. Normal insanlar. Aranızda bu kitabı görmekten bıkmış olan insanlar oluyor olabilir. Çünkü ben de artık bu kitabı görmekten bıktım. Çünkü her yerde, her yerde bu kitap. İnanılmaz. Bu kitabın dizisi de çıktı. Dizinin bir kitabı varmış. Önce ben bu kitabı alayım, okuyayım. Sonra dizisini izlerim dedim. Bu yüzden kitabı aldım. Piyano'nun şarkı söylediği yer.
Çok çok merak ettiğim bir kitap bu da. Bu da yine böyle sahil kasabasında geçiyor. Bir ada gibi bir yerde geçiyor. Bunda da bir harita var. Kitapta da bir harita var. Bunu da merak ediyorum. Bu biraz kalın bir kitap. 431 sayfa. Bu kitabı okuyabilir miyim bilmiyorum. Daha çok kısa ve hemen bitebilecek kitaplar okumayı düşünüyordum. Belki kitap akıcıdır ve çabuk biter. Gölge ve Kemik. Bu kitabın da geçen sene dizisi çıktı Netflix'te. Görmüşsünüzdür illaki. Aslında bir serinin ilk kitabı Gölge ve Kemik. Ben çok merak ediyordum. Dizisini izlemek istiyordum ama sonra kitabı olduğunu öğrendim ve kitabını alayım o zaman <laughs> dedim. Ciltli almak istemiştim önce ama ciltli kitabı hasarlıydı. Bu yüzden kağıt kapak almak zorunda kaldım. Bir tane daha kitap var ama bunu okur muyum bilmiyorum. Yani bilmiyorum. Bu kitapta bir olay örgüsü yok. Yani bir durum kitabı sanırım, öyle biliyorum. Kitabın içi düşüncelerle dolu. Bu yüzden bu kitabı da merak ediyordum. Bakalım nasıl bir kitap olacak hiç bilmiyorum. Konusunu da bilmiyorum açıkçası kitabın. Merak ettiğim ve ince olduğunu düşündüğüm bir kitap olduğu için bunu da okuma listeme eklemek istedim. Videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımdaki diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bye bye.